ابعد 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 على البر، ابعدوا.
İsrail, Gazze'deki basın ofislerinin bulunduğu binayı bombaladı. Binayı görüntüleyen Anadolu Ajansı kameramanı Ömer Şagen'in eli saldırıda kopan molozlar nedeniyle kırıldı. İsrail ordusuna ait savaş uçakları Gazze'deki içinde basın ofislerinin de bulunduğu Şuva Hasri binasının 11. katına hava saldırısı düzenledi. Saldırıda Kudüs Televizyon Ofisi'nde çalışan 3 gazetecinin yaralandığı bildirildi.
أنا في برج الجوهرة. ضربونا، ضربوا البرج وإحنا هنا. استشهدوا صحفيين كتير.
Anadolu Ajansı ekibi saldırının hedef aldığı binayı görüntülerken İsrail uçakları aynı bölgeye yine hava saldırısı düzenleyerek 2 füze fırlattı. Saldırının etkisiyle binadan kopan molozlar Anadolu Ajansı ekibinin üzerine düştü. Anadolu Ajansı kameramanı Ömer Şagen'in eli kırıldı ve vücudunun muhtelif yerlerinden yaralandı. Foto muhabiri Mustafa Sune ve şoför Ala Abas'a hafif yaralandı.
هاي الدكتور حتى فيش فيه جرح، والله ما في حاجة، بس يطلع في ايده. ما هي تو حكى معه، قال لك فيش شيء.